Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir yine çok yakın arkadaşı olan Onur Alp Sancaktar'la çok yeni bir dans provası yaptılar ve yine dans provasını kaydetti ve Demet Özdemir kendi Instagram hesabında paylaştı ve birçok beğeni topladı ve çok güzelliğiyle de biliniyor Demet Özdemir. Çok güzel dans şovu yapıyor ve Demet Özdemir bir zamanlar dans eğitimini almıştı ve şimdi bu dans eğitimini değerlendiriyor çok güzel bir şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar Demet Özdemir'in bu dansını ve sizler için yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni yeniliklerden haberdar olmak için takipte kalmanız gerekli. Şimdilik ise hoşça kalın diyorum.